Öncelikle herkese hoş geldiniz diyorum tekrar. Sabahtan beri buradayız. Ama güzel bir hava var, güzel bir atmosfer var. Bütün bu Türkiye çatısı altında, İstanbul çatısı altında birçok organizasyon, birçok tanıtım var. Biz de Beyoğlu olarak, Beyoğlu'ndaki 32 tane yatırımcı olarak biraz da kendimizi ifade etme ihtiyacı hissettik. Ben sözlere başlamadan önce bir filmimiz var. Onu müsaade ederseniz 2 dakika sizlerle paylaşmak istiyorum. Sonra da 3-5 cümleyle Beyoğlu'nun yatırımcılarının hikayesini burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Önce filmimizi bir izleyelim.
Başkanım, başkanım, arkanızda.
Birisi daha gelsin. Bir kişilik daha koltuğumuz var. Birisi daha gelsin otursun. Birisi daha otursun bizden yatırımcılar. Birisi daha otursun.
Alaaddin Bey alalım, Alaaddin Bey.
Evet, efendim herkese tekrar merhabalar. Ben BİM'le ilgili birkaç cümle etmeden evvel şunu özellikle paylaşmak istiyorum. Çok başarılı bir İstanbul çadırı içerisindeyiz. Gerçekten İstanbul'umuzu bu video mappingle ve buradaki maketle gerçekten güzel temsil ettiğimizi düşünüyorum. Sabahtan beri de kim gördüyse bundan çok mutlu olduğunu, İstanbul'un doğru iletişimi yakaladığını söylüyor. Bu anlamda İstanbul Ticaret Odası Başkanımıza ve bu işe emeği geçen bütün kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Onları alkışlıyorum. Çünkü sonuçta buraya ama kamudan belediye başkanı olarak, yönetici olarak veya ticaret odasından, öteki taraftan yatırımcılar olarak hedefimiz belli. Kendimizi dünyanın bu kadar önemli emlak organizasyonunun yapıldığı bir yerde tanıtmaya geldik. Ve hepimiz aslında kiminle kontak kuracağımızı ve nasıl bir yol ve yöntem izleyeceğimizi zihnimizde biliyoruz. Fakat buraya geldiğimiz andan itibaren ihtiyacımız olan en önemli şey yeni bir enerji, yeni bir motivasyonla acaba kendimizi nasıl ifade edebiliriz? Yani Piyale Paşa Gayrimenkul kendisini güzel bir standta, güzel bir sunumla takdim etti. Ve İstanbul'umuzu burada bu maketle takdim ettik ve belki Beyoğlu'nun yatırımlarının maketiyle de kendimizi tanıtıyoruz. Ve burada kendimizi iyi ifade eden argümanlarla şimdi hep birlikte bir takım olarak kontak kurmak istediğimiz, kendimizi ifade etmek istediğimiz insanlara karşı enerjimizi yenilemiş ve tamam işte budur, İstanbul budur, hazırlıklarımız budur, dünyanın parlayan yıldızı İstanbul bu yatırımları almaya devam ediyor havasını bu anlamda yakalamış olduk. Dolayısıyla bunun içindir ki altını çizerek özellikle ifade ediyorum. Bu organizasyon çok başarılı ve işin başında olan değerli Ticaret Odası Başkanımız İbrahim Bey'e teşekkürlerimizi buradan tekrar tekrar sunuyoruz. Değerli arkadaşlar, Beyoğlu Belediyesi olarak biz de 32 yatırımcıyla buradayız. 32 tane yatırımcımıza ortak bir çatıyla kendisini Beyoğlu Investment Group diye BIG ifadesiyle burada insanların gündemine getirdik. Hedefimiz ne? Hedefimiz çok belli. Bir belediye olarak toplumumuzda hizmet ettiğimiz vatandaşımız bizden iki şey bekliyor. Birincisi, artık depreme dayanıklı konut beklentisinin ötesine geçti. Sosyal donatılarıyla, çevresiyle, otoparkıyla, İnsan onuruna yaraşır kentlerde yaşama ihtiyacı ve beklentisi var. Toplumumuz Beyoğlu'nda bütün semtlere gittiğimizde bunu görüyoruz. Ok Meydanı'nda bunu görüyoruz, Sütlüce'de de bunu görüyoruz, Hacı Hüsrev'de de bunu görüyoruz. Sayın Başkanım, size gıyabınıza teşekkürlerimizi ettik. Ve Beyoğlu için çok rahat ifade edebilirim ki sokakta henüz kendisine kentsel dönüşüm ile ilgili bir talep gitmemişken dahi insanlar burada dönüşüm var mı diye bizlere soruyorlar. Demek ki toplumun beklentisi bu noktada ve belediyeler olarak, belediye başkanı olarak da bizlerden istenilen birinci şey çevre faktörlerinin geliştirildiği iyi bir şehircilik anlayışıyla doğru bir kentte yaşama isteği. İkincisi, böyle bir dönüşümün neticesinde iyi eğitim almış gençlerin doğru bir istihdamla refah seviyesinin yükseldiği kentler. Dolayısıyla artık yeni nesil belediyecilik veya belediyelerden beklenti şu olmaktan çıktı. Temizlik, çöp, sosyal politikalar, kültür faaliyetleri, evet bunlar zaten olması gereken hizmetler ama asıl beklenti doğru bir çevrede yaşama isteği. Dolayısıyla bizler belediye olarak bir yandan kendimizin öncülük ettiği kentsel dönüşüm projelerinde mesafe almaya çalışıyoruz. Ve mesafe alırken burada üçlü sac ayağı var. Bir tarafta bu yatırımlara izin veren kamu otoritesi. Plan yapacak, ruhsat verecek, iskan verecek, işin önünü açacak, planlayacak. Öte yandan vatandaşın hukukunu koruyacak ve bir taraftan müteşebbisimiz, iş adamımız işi geliştirecek, koordine edecek. Orada bir ayak daha var, finansçılar. Yani parayı yönlendirenler. Onlar da şehirlere bakarken, projelere bakarken bu üçlü ittifakı görmek istiyorlar. Acaba vatandaş bu dönüşümü kabullendi, içselleştirdi mi? İkincisi, kamu otoritesi projelerin yanında durup onların önünü açıyor mu? Ve doğru projeyi geliştiren iş adamları vizyonlarını doğru tarif edebildiler mi? Eğer bu üçlü ittifakı yan yana görüyorlarsa o zaman finansman desteğini vermekte tereddüt etmiyorlar. İşte biz Beyoğlu'nda 32 tane firma yaklaşık 10 milyar liralık yatırımla Beyoğlu'nda Beyoğlu'nu dönüştürmeye devam ediyorlar, gayret ediyorlar. Bizler de belediye olarak burada varoluş gayemiz şu: yatırımcımızın yanındayız. Hele bu 32 tane firma işte makette her biri yaptığı yatırımı gayet güzel ifadelendiriyor. Onların yanındayız ve onların önünü açmak için elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz. Bu güveni vermek, bu güven ortamını oluşturmak, bir yandan onları desteklemek, öte yandan Türkiye piyasalarına gelmek, İstanbul'a yatırım yapmak ve para bağlamak isteyen insanlara bu gücü hissettirmek, bu ortamı olgunlaştırmak. Tabii İstanbul maketimiz son derece başarılı. Biz bu organizasyonu ilk duyduğumuzda Beyoğlu'ndaki yatırımcılar olarak kendimize de özel bir maket yaptıralım. Yaptığımız bu makette projelerin lokasyonunu doğru tarif edebilmek için bir gayret ortaya koyalım istedik. Çünkü şunu düşündük. Dışarıdan gelen bir yatırımcı Türkiye markasında en fazla neyi biliyor? İstanbul'u biliyor. Belki Beyoğlu dediğimizde bile Beyoğlu'nu biz çok iyi biliyoruz ama onlar gerçekten Beyoğlu'nun lokasyonunun nerede ve nasıl olduğunu biliyor mu? Hele bir de düşünün ki onun içerisindeki projeler. Proje çok hoşuna gitmiş olabilir ama merkezi lokasyona itibarıyla acaba şehrin neresine denk düşüyor? Bu soruyu ister istemez soruyor. Ve dolayısıyla işte büyük İstanbul maketinde Beyoğlu'nu anlatmak kolay. Ondan sonra dönüp Beyoğlu maketi içerisindeki yatırımları tek tek ifadelendirmek ve lokasyonunu ve şehirle ilişkisini doğru tarif edebilmek adına bu maketi yapmak bizim için önemliydi. Bir de projelerin içerisinde büyükleri var ve küçükleri var. Büyük projeler kendi iletişimini daha rahat yapabiliyorken daha küçük projeler iletişim yapmakta zorlanıyor. Oysa böyle BIG adı altında bir yatırım ajansı mantığında bir platform olarak hep birlikte bir araya gelip böyle bir maketle iletişimi doğru yapabilmek ve akşam yine BIG logosu altında yatırımcılarımızı ve yatırımlarıyla birlikte burada inşallah açılış resepsiyonunda binlerce broşürle bunu da bütün buradaki yatırımcılara tanıtma fırsatımız olacak. Bu iletişimi kurmak bizim hedefimizdi. Zaten basın mensuplarımıza evvelce bu projeyi anlatmıştık, yaklaşımımızı anlatmıştık. Eksik olmayın, sizler de çok güzel yerler verdiniz. Bugün buraya geldiğimizde ne gördük? Şunu gördük.
Hepimiz, ama Beyoğlu'ndan gelenler, ama İstanbul'dan gelenler, ama Türkiye'mizin dört bir tarafından gelen yatırımcılar çok enerjik. Enerjilerini de buradaki hazırlıklardan alıyorlar ve inanın kendi kendimizi motive ettiğimizde buradaki bütün bir takım, ama hangi düşünceyle gelmiş olursa olsun, ama basın mensubu olsun, ama yatırımcı olsun, ama iş yapmak gayesiyle burada olan olsun, bu heyecanla kendi motivasyonunu sağlayarak çok güçlü ilişkiler kurduklarını görüyor ve müşahede ediyoruz. Ben şahsen birkaç tane burada çok yakından olumlu gördüğüm bazı şeyler yaşadım. Öncelikle kendi ekibim. Onlar bu işe o kadar inandılar ki başka yerlerde hep birlikte gitme iradesini bize ifade ettiler. Hemen peşinden yine bizim gibi ekonomisi gelişen ülkelerden bazı bakanların gelip bizi mesela şimdi Rusya'daki Rus bakan Sayın Başkanımızla birlikte bir yatırımcı grubu Moskova'ya davet etti. Ve aynı şekilde bir heyetle bize gelmek istediklerini ifade ettiler. Dolayısıyla sinerjimizin iyi olduğunu görüyorum ve düşünüyorum. Söyleyeceklerim aşağı yukarı bunlar ama hatırlatmak istediğim bir şey daha var. Akşam biliyorsunuz buranın açılış kokteyli var ve kokteylin sahibi de ticaret odamızla birlikte beraber belediyemiz akşamın sponsoruyuz. Hep birlikte ev sahibiyiz. 20 bin tane de konuk var. Onlara hakkıyla ev sahipliği yaparak ülkemizin vakti artık biliyorsunuz her yıldızın bir parlama zamanı var. Yani evrendeki her yıldızın bir parlama zamanı var. Türkiye bir yıldız, onunla parlama zamanı geldi. Bunu nereden biliyoruz? Bunu yaşıyoruz. Ben şahsen Beyoğlu'nda emlak değerlerinin kendi dönemimde 50 kat arttığını biliyorum. Ve bundan sonra da artacağını gözlemliyorum. Bu yıldızı hep birlikte parlatmak da bizim vazifemiz. Emeği geçen, şu güzel ortamı bize hazırlayan herkese teşekkür ediyorum. Ve değerli basın mensuplarımıza da üzerlerine düşeni yaptıkları için ayrıca burada teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Perşembe sabahı.
Evet, unuttuğum bir şey vardı.
Perşembe sabahı.
Perşembe sabahı Beyoğlu'ndan gelen 32 yatırımcıyla birlikte 21 tane uluslararası yatırımcıyla bir kahvaltı programımız var. Bu talep onlardan geldi. Onlarla birlikte hep birlikte görüşeceğiz. Onu da burada duyurusunu yapmış oluyoruz.